Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Simulator iki oynuyoruz ama size bir şey demem lazım. Geçenki videoda olmamıştı tabii ki de. Geçenki video yani yoktu. Ee, biz direkt başlayalım. Ya da sonra falan söylerim. Videonun sonunda falan başlayalım. Yani siz fark etmişsinizdir arabadan. Arabada e, arabalardan fark etmişsinizdir, paradan falan. E, hesap gitti arkadaşlar. Hesabı kurtaramadık. Yani onu söyleyeyim. Kim yaptı diyorsanız ben bilerek de yapmadım yani. Hesap bildiğiniz gitti. Veya da geri de gelebilir ama bilmiyorum yani. Orası belli değil. Kayması gerekiyor burada, neyse. Son videomuz falan. <clears throat> Ee, bu son videomuz falan olabilir. Yani bu son videomuz falan olabilir. Haberiniz olsun yani. Geliyorsanız da bunu söyleyeceğim yani şimdi. Hem niye nedenini söyleyeyim şimdi size. Hem okul var hem ben yurtta kalıyorum. Ondan dolayı yani ailem de ondan dolayı geç geleceği için. Nasıl ailem gelmediği için. Yani ondan dolayı sıkıntı oluyor. Yani ben size diyeyim. Yani ondan dolayı bırakmak zorunda kalıyorum. Yurtta kalıyorum. Arada bir eve giriyorum yani ondan dolayı. Tatillerde eve gelmeyi düşünüyorum. dokuz gün tatilde, on beş gün tatilde, işte bir ay tatilde veya bayağı tatilde işte o zamanlar gelmeyi düşünüyorum. Yani onu söyleyeyim size. Yani ben size diyeyim.
Bak kendisi çarptı. Önüne geçmesem çarpacaktı zaten. Evet kaçıyoruz. Polisler de kaçacağız. Bayağı bir şeyler yaparız yani. Yani bu son videomuz falan olmayacak. Haberiniz olsun. Anam polis peşimden geliyor hala. Hala peşimde. Hala peşimde. Kurtulduk. Lan kurtulamadık be. Kaç abi, kaç abi, kaç. Hala peşimde polis. Bakayım nerede hala. Daha önce gelir o. Biz onu boş vererek de kaçmaya deneyelim biz de. Lan hadi adam akıllı güzel. Buralar bulur mu ya acaba? Bulmaz. Tamam bravo, izimizi kaybettirdik. Oyun dondu Allah belanı. Neyse. Daha doğrusu burası nere lan? Yeni keşfettik. Neyse. Böyle garip bir yer ama. Evet şuraya çıkalım. Daha doğrusu bu son videomuz falan da olabilir. Veya olmaya da bilir. Lan dursana.
Hadi bakalım. Dur. Geri gel az. Neyse gelemiyoruz. Burası mı mantıklı? Buradan böyle gitsek, şuraya çarpsak, oradan devam etsek. Lan ne oluyordur? Kendi kendine bir yere girdi. Aa, arabanın üstüne çıktık. Helal olsun. Arabanın üstüne bir şekilde çıkmayı becerdik. Araba yoruldu. Hayır, düşme. Dur, gel gel. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Gidiyoruz. Nasıl gittik ben de anlamadım. Bir şekilde. Villa varmış iki milyon. O kadar paramız yok maalesef. Niye sapık gibi? Onu söyleyeyim. Şuradan yukarı çıkalım. Hop. Hoppala. Harbi ilk defa bir tane benzin bulduk gerçekten yani. Okey. Kullanırız. Lazım olur. Şimdi başka başka ne var? Başka bir yer daha vardı sanki ama. Parayı unutuyoruz az kaldı. Tamamdır. Şu en karşı yere gideceğim.
Böyle bir şey vardı ama ben anlamadım. Gel bakayım. Oyun dondu Allah belanı ne? Lan bir yüklen artık ya. Şu karşıya gidebilsek. Gidebilmemiz için de çok bir şey yapmak gerek. Nasıl gideceğiz mesela orası? Tamam şu karşıya gidelim şuraya doğru. <clears throat> Bakalım ne oldu. Ben biliyorum da oynamasını. Oyunun şimdi oyunun tamamını ben biliyorum da. Şu karşı kapıyı da aç. Kapıda dur dur. Aa buraya da gideriz. Allah Allah. Burada duruyor nasıl bir şey duruyor da anlamadım. Araç kayıyor. Aa kendimizi ittiriyoruz ya lan. Aa ittirmiyoruz şimdi.
Tamamdır. Ama ne oğlum, burası tekerlek oluyor ya. Neyse. Ya sen niye buraya bıraktın? Tamam. Burada kaldık. Burada kalalım. Radyo bozuk. Çekme. Nasıl araştırma şekli lan? Bunlar şekilde. Tamam, gidiyoruz. Araştırdı. Canım benim araba durdu. Dur bir bakalım nasıl, ne oldu. Bak bir şey yapacağız. Canım benim sen şu yandan. Canım benim sen şu yandan bir çıktı. Bak bakayım ne var. Çalışıyormuş daha hadi çal. Devam edelim. Bagajı da açacağım. Her yeri açacağım. Bagajı da aç. İn arabaya. Şu kapıyı da bakalım. Tamam gel. Yok ben merak yok. Hayır, sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme. Tamam tamam dur. Bagajları falan kapatıp belki ondandır. Buradan çıkabilir miyiz? Tamam çık, çık, çık. Gerçekten çıkamıyor mu yani? Heh, çıktım.
Tamam, hadi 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 hadi. Çıkacaksın alt üstü ya. Çık. Hadi hadi hadi. Hadi. İşte. Şeyler becerdik ama neyse. Şuraya kadar çıktık yani illa. Allah Allah, niye bastım ama. Dört üç Ağır bir, ağır bir şey bile değil ama. Tam buradan aşağı inek lazım. Neyse, testler yapıp yapıp durduk ama bir anlam olmadı. Lan niye çıkmıyor abi? Buradan çıktı abi. Bas abi. Buradan gidene kadar uzun sürer. Neyse. Tamam. Evet. Ya bir yere çarpmadan olmuyor var ya. Araç kaldı, bravo. Ay, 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 ay. Sakın bak.
Bak burada araba kaldı. Ne yapacağız şimdi? Ya hadi çıkar. Kaldı burada da. Lan yine kalıp kalıp durma lan. Aynı yere ışınlıyorsun sen de ha. Arabanın içi hep su oldu vallahi. Neyse. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Şu gitsin daha. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. <clears throat> Bitirmeden önce bu son videomuzu, daha videolar gelmeyecektir. iki üç hafta beklemeyin. Yani onu söyleyeyim kısaca. Yani bu son videomuz. Son videomuz değil aslında. Ben son son diye gönderiyorum. Ee, tatillerde falan göndereceğim videoyu. Tatil zaten bitmek üzere. Ondan dolayı ben de şimdiden göndereyim dedim. Haberiniz olsun yani. Onu söyleyeyim. Söyleyeyim yani onu da. Yani. Daha videolar gelmez. iki üç hafta beklemeyin yani videonun gelmesini veya bir, yani bilmiyorum, en fazla tatillerde falan gönderirim. Yani işte hangi tatillerde on beş tatil falan olabilir, dokuz gün tatil falan olabilir veya uzun tatilde olabilir. Yani onu söyleyeyim kısaca. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Veya görüşmemek üzereyle. Yani videolar belki gelmez. Belki gelir. Bilmiyorum yani. Yani bu son videomuz dediğim gibi aynı şekilde. Artık bir dahaki sefere falan gönderirim. Yani onu söyleyeyim. Başka videolar falan gelebilir. Başka oyunlar ne, başka ne oyunları çekerim yorumlara siz yazarsınız. Belki yazmazsınız, bilmiyorum. <clears throat> Yazmazsınız. Ama bir dahaki sefere gönderdiğim zaman ondan bahsediyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hoşçakalın. Daha videolar gelmez. Haberiniz olsun. Tatillerde falan gelir. Dediğim gibi e, tatillerde falan gelir.
Yani onu söyleyeyim. on beş gün tatilde. Yani bu tatil falan bitti zaten. Bu tatili Ağustos'taydık. Hadi Eylül'e girdik diyelim. Eylül'ün dokuzundayız diyelim. Hadi öyle diyelim. Eylül'ün dokuzundayız. Okullar açıldı. Yani ben hemen okula gideceğim. Hem ben yurtta kalacağım. Hem ben evde mi kalacağım? Üst üste. Hay bir de yani eve gitmekle uğraşacağız bir de. Alacaklar edecekler. Onların da işleri var. Bizim ailemizin işleri de var. Onlar da oluyor. Ondan dolayı yani YouTube'a video atmayı bırakıyorum demek istiyorum. Yani YouTube'u bırakıyorum tamamen demiyorum yani. Video atmayı bırakıyorum demek istiyorum. Yani bunda üzülecek bir şey yok. Onu söyleyeyim yani. Yani yepyeni videolar gelir. Ama tatilde tabii. Bu tatil bitti diyelim. Daha bu videoyu attıktan sonra daha da zaten gelmez video. Onu da söyleyeyim kısaca. Yani haberiniz olsun. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani bilmiyorum. Bir dahaki sefere hangi oyunları çekerim? Belki yorumlara yazarsınız. Belki de yazmazsınız, bilmiyorum. Yazar mısınız, yazmaz mısınız? Orası belli değil. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Veya görüşmemek üzereyle. Hoşçakalın ve bay bay.